Sevgili arkadaşlar, yeryüzünün en etkileyici mabetlerinden bir tanesindeyim. Burası antik dönemde Artemis Tapınağı ile birlikte ve Sisam Adası'ndaki Hera Tapınağı ile birlikte yeryüzünün üç büyük mabedinden biri olan, kendi döneminde çok önemli bir kehanet merkezi olan Apollon Tapınağı. Buradan size müthiş detaylar göstereceğim. Devasa sütunlar göstereceğim, devasa basamaklar göstereceğim. Ve en önemlisi de kehanetin gerçekleştirildiği yere sizi götüreceğim. Burada kahinler bulunuyordu. Ee, burada nasıl etkinlikler gerçekleştiriyorlardı, tapınma nasıl oluyordu, bununla ilgili detaylar e, sizinle paylaşacağım. Öncelikle e, şuradan e, bir alanı görmenizi istiyorum. Şu anda üç tane e, sütun dikilmiş vaziyette görülüyor. E, İyon tarzında bir başlıkla taçlandırılmış e, sütunlardan. Tabii eskiden yüzü aşkın sütun burada varken e, günümüze hepsi ulaşamamış. Başından neler geçmiş bu tapınağın detaylıca anlatmak istiyorum. Ee, sırasıyla kronolojik bir vaziyette tarihsel sırasıyla anlatacağım. Fakat önce arkaik döneme gitmemiz gerekiyor. Yani milattan önce sekizinci yüzyıl ile beşinci yüzyıl arasında e, burası oldukça önemli e, bir mekandı. İskender'den sonra bazı değişiklikler geçirdi. Bunları detaylıca sizinle paylaşmak istiyorum. Yavaş yavaş iç kısma doğru buyurun geçelim.
Baba, baba şurada kapıya gidelim mi?
Evet, oraya gidelim ee, oğlum. Hem anlatayım ben izleyenlere hem de detaylıca görmüş olayım. Değerli dostlar, meşhur şehrimiz olan Miletos'u biliyorsunuz. Milet antik kentini hepimiz hatırlarız. Milet'ten başlayan bir kutsal yol düşünün. Bu kutsal yol bugün Didim'in hemen deniz kenarında, yakınında Mavi Şehir'e kadar geliyordu ve Mavi, Mavi Şehir'den sonra on altı kilometre uzunluğundaki bu e, kutsal yol e, güneye doğru kıvrılarak bu alana geliyor, Di, e, geliyordu. Didim henüz daha bir şehir değildi. Didim her zaman tapınağıyla ön plana çıkmış bir mekandı. Dolayısıyla burada kutsal yolun sonunda Didim'deki bu meşhur e, tapınağa geliyorlardı. Özellikle bu tapınağın son e, dört kilometresi, beş kilometresi etrafında şahane e, sütunlarla ve e, heykellerle süslenmişti. E, tabii alaylar yapılıyor. O dönemde kahinlerin, rahiplerin e, daha doğrusu yönettiği bu e, alaylar, geceleyin insanların elinde meşaleler buraya kadar geliyorlar ve burada e, bir kutsal ayin gerçekleştiriliyor. Bu on altı kilometrelik yol, biz güney tarafındayız. Bu kutsal yolun güney tarafında işte bu Apollon Tapınağı. Bir üçgen düşünün değerli dostlar. Kuzeyde Artemis Tapınağı, batıda Sisam Adası'nda Hera Tapınağı ve yeniden güneyde Apollon Tapınağı. E, o dönemin üç büyük mabedi, e, üç büyük tapınağı e, bu tapınaklar ve biz şu anda en güney kısmındayız. Buraya kadar müthiş bir alay geliyordu. Şöyle yaklaşın. Babacığım gel, şuradan içeri geçelim.
Ve buraya kadar geldikten sonra artık tapınağa ulaşmış oluyordu. Tapınağın en önemli işlevi buranın bir bilicilik merkezi, kehanet merkezi oluşudur. Bununla ilgili çok ilginç detaylar vardır. Kroizos'tan başlayın, Pers döneminde, Büyük İskender döneminde, Selevkos zamanında Ekbatana'ya götürülmüş olan Apollon heykeli buraya geri getirildiği için ilginç bir hikayeye sahiptir. Ama önce şunu söyleyeyim. Bizim şu anda bu Apollon Tapınağı'nda özellikle en meşhur heykellerinden olan şu karşıdaki Medusa başlığını görürseniz turistlerin hemen arkasında, yan tarafta boğa heykelli e, güzel başlıklar vesaire vardır. Ta bin sekiz yüz elli sekiz yılında, yani e, Sultan Abdülmecit zamanında Newton e, burada maalesef e, yaptığı çalışmadan sonra heykellerin çoğunu British Museum'a götürmüştür. O yüzden Anadolu'muzun pek çok yerinde olduğu gibi henüz daha Türklerin arkeolojik çalışmaları çok ciddi düzeyde başlamadığı o on dokuzuncu yüzyıl zamanlarında burada da önemli kazılar olmuş ve o kutsal yoldan önemli heykeller buradan Avrupa'ya götürülmüş. British Museum'da bugün çoğunu hala görebiliyoruz. İşte bu kutsal yolun sonunda bir mabet vardı. Buraya Kroisos gelmişti. Kroisos ne yapmıştı? Şöyle yakından bakalım. Gelin. Evet, bastığımız yerlere dikkat edelim. Evet. Şu işçiliklere bir bakın. Müthiş büyüklükte sütunlar. Bu sütunların yirmi metre yükseklikte, uzunlukta olduğunu düşünün. Devasa sütunlardan bahsediyoruz. Şöyle yaklaşın. Şimdi burası arkaik dönemde, antik zamanlarda, yani İstanbul'un kurulduğu milattan önce sekizinci, yedinci, altıncı yüzyıllarda şöyle bir önemli işleve sahipti. Burası bilicilik merkeziydi diyorum. İstersen şöyle gölgeye doğru gel. Evet. Bilicilik merkezinden kastım şu değerli dostlar. Apollon güneşin, müziğin, şiirin tanrısı olduğu gibi kehanetin de tanrısıydı. Bilici tanrıydı. Artemis'in ikiz kardeşiydi. Zaten Didim isminin de ikiz kardeş anlamına gelen bu e, kelimeden türediği söylenir Yunanca. Fakat e, bazı e, kayıtlar bize bu Didim isminin Artemis ve Apollon ikiz kardeşten ziyade daha önceki dönemlerden kalma, e, mesela Anadolu'nun eski e, ana tanrıçası olan Kibele'nin sıfatlarından e, biri olan Dindimenes kelimesinin dönüşmesinden geldiği ya da Luvi, dili, Luvi dilinden gelmiş olabileceği, yani o Yunan hakimiyetinden daha önceki o Anadolu'nun dillerinden kalmış olabileceği e, söylenir. Dolayısıyla şu an en meşhur, en yaygın e, kelime Didim'in ikiz kardeş anlamına gelen e, kelimeden türediğidir. Bunun da sebebi, hani daha önce bir videosunu yapmıştım hatırlarsanız, Manisa'da Ağlayan Kaya Niobe efsanesinde biz e, kimi anmıştık? Zeus'un ve Leto'nun iki e, İkiz çocuğu olan Artemis ve Apollon'dan bahsetmiştik. Neden Artemis ve Apollon'dan bahsetmiştik? Çünkü Artemis ay tanrıçası olarak o e, Niobe'nin çocuklarını e, altı tane gümüş renginde okla öldürmüştü. Apollon da altın renginde okla öldürmüştü. Neden böyle olmuştu? Çünkü Apollon güneşin tanrısı olarak altın, ışık rengiyle daha çok ilişkilendiriliyor. Artemis ise gümüşi renkle, ay rengiyle ilişkilendiriliyor. İşte buranın adı oradan gelmiş olabilir. Fakat Apollon'un esas önemli özelliği bilicilik özelliği, kehanet özelliğiydi. Şimdi bu e, Apollon'un o e, kahinlere, hani Minority Report filmini hatırlarsanız Tom Cruise'un oynadığı bu e, azınlık raporu fi, e, filminde ne vardı? Pregoklar vardı. Böyle bir suyun içindeydiler. Kahinlerdi, kızlardı hatırlayacak olursak. E, bakir kızlar. Bunlar gelecekten e, vizyonlar görüyorlardı ve e, kehanette bulunuyorlardı. Söyledikleri de gerçekten çıkıyordu. O filmin sahnelerini aklınıza getirin. Şimdi sizi o kehanetin yapıldığı alana doğru götüreceğim. Devam edelim.
Kapıya girelim.
Gidelim oğlum. Şuradan çok güzel bir yoldan geçeceğiz. Şu sütunların ne kadar büyük olduğu, devasa olduğu umarım dikkatinizi çekiyordur. Şimdi iki tane geçiş var. Burası Temenos'a doğru gidiyor. Arkaik dönemde burası Temenos'tu. Yani dört tarafı duvarlarla çevrili, tanrılara adanmış kutsal arazi anlamına gelen Temenos. Ee, günümüzde ise e, burası bir dipteros, yani iki e, sıra sütunla etrafı çevrilmiş büyük bir tapınak planı. Artemis Tapınağı'nın o meşhur görsellerini de aklınıza getirirseniz ona da benzetebilirsiniz. Zaten ikiz kardeş gibi bunlar. Artemis ve Apollon tapınakları da birbirine benziyordu. Şimdi bir geçiş yolu size göstereceğim. Etkileyici bir geçiş yolu. Şimdi bu geçiş yoluna dikkat ederseniz bir sağdan bir tane de soldan iki geçiş yolunun ortasında da hemen ön tarafta da yetmiş ton ağırlığında devasa dünyanın en büyük mermer parçalarından bir tanesi e, bulunuyor. Buradan hangi alana gidiliyordu? Buradan kehanetin gerçekleştirildiği alana e, gidiliyordu. Şimdi Pronaos düşünürsek e, mabedin ön tarafı hemen yan tarafımızda, arka tarafta ise dört duvarla çevrili etkileyici bir alan var. Burası aslında fay kırığının olduğu, alttan böyle dumanların çıktığı, duman olunca ne vardır? Esrarengizlik vardır. Kehanetle ilişkilendirilir. Fakat kehanetler burada oldukça komiktir. Nasıl kehanetler gerçekleştirilmiş onlardan bahsedeceğim. Gelin içeriye geçelim.
Evet. Şimdi burada etkileyici bir manzara var. Yani dünyanın üç büyük tapınağından biri dedik Apollon Tapınağı. Ee, hemen e, şu Didymaion'un önemli bir kısmını size göstermek istiyorum. Nedir? Bilicilik kuyusunun olduğu yer. Şu ön tarafta kahinler vardı. Kahinler ne iş yapıyordu? Şöyle düşünün. Hiçbir zaman yanılmayacakları şekilde çok alegorik bir anlatımla, yani her türlü yorumlanabilecek, tevil edilebilecek cevaplarla kendilerinden e, kehanette bulunmalarını e, isteyen kişilere cevap veriyorlardı. Nasıl cevap veriyorlardı? Ancak olay gerçekleştikten sonra anlaşılabilecek şöyle tevile açık cevaplar veriyorlardı. Kesin net kehanetlerde bulunmuyorlardı. Böylelikle hem kahinler hem de Apollon hiçbir zaman yanılmıyordu. Ne gibi? Atıyorum Kroisos buraya geldiği zaman meşhur Lidya kralı şöyle demiş. E, kahinlerden bilgi istemiş. Bana söyleyin bakalım, Perslere karşı savaşacağım. Bu savaştan galip gelebilecek miyim? Kahinler şöyle derler ona cevap olarak. Derler ki e, bu savaşa gir. Savaşa girdikten sonra büyük bir krallık yıkılacak. Tabii heyecanlanır Kroisos, der ki demek ki Persleri yıkacağım. Fakat savaşa girer, yenilir. Yenilince de büyük bir krallık yıkılacaktan kasıt işte bu Lidya krallığıymış ha derler. Demek ki yani hiçbir zaman Apollon'un ya da kahinlerin yanılmayacağı şekilde her türlü tevil edilebilecek cevaplar kahinler veriyorlardı. Devam edelim. Evet, şu etkileyici basamakların olduğu e, noktaya da bir bakalım. Tabii burası e, o dönemde kutsal alan. Buraya insanlar giremiyorlar. Burası rahiplerin e, mekanı. Buraya Kroisos geldi. Başka kimler geldi? Değerli dostlar, milattan önce dört yüz doksan dört yılında o Lada Deniz Savaşları'ndan sonra burada, şöyle biraz daha gölgeye doğru geçelim. E, Perslerin hakimiyeti başladı. Persler burayı işgal edince e, o dönemde Perslerin başkenti Ekbatana'ya götürdüler. Neyi götürdüler? Buradaki meşhur Apollon heykelini. Bakın burada bir sekos vardı. Nerede vardı? Şimdi şurada dikdörtgen planlı bir bina düşünün. Burada bir heykel de var. Şimdi bilicilik kuyusu da var. Kuyuyu da e, şimdi göreceğiz. İşte bir zamanlar burada var olan Apollon'un kült heykeli Ekbatana'ya götürülmüştü. Ekbatana'dan e, yeniden geri getirilecek yaklaşık yüz seksen yıl sonra. Kimin zamanında? Persler dört yüz doksan dört yılında buradan Apollon heykelini aldılar. Düşünün, günümüzden iki bin beş yüz yıl önce bir olayı anlatıyorum. Ardından e, Büyük İskender Pers İmparatorluğu'nu yıkınca Büyük İskender'in generallerinden, ardıllarından Suriye bölgesinin artık kralı olacak olan Selevkos geldi ve ne yaptı Selevkos? Ekbatana'dan, o Pers başkentinden, İran coğrafyasından geri getirdi buraya heykeli ve yeniden yapıldı. Ama Apollon Tapınağı'nın şöyle bir özelliği vardır. Hiçbir zaman tamamen Tamamlanamamıştır. Hep yarım kalmıştır. Bu yarım kalmışlığın izleri bugün sütunlarda bile kendisini e, gösterir. E, o yüzden bu yarım kalmışlık e, hiçbir zaman tamamlanamaması belki de dünyanın sekizinci harikası olabilecek olan Apollon e, Tapınağı'nın bitmemesine sebep olmuş. Burada bir fay kırığı olabilir deniyor. Neden fay kırığı olabilir deniyor? Şöyle düşünün. Buradan e, kaymayalım. Şöyle gelin isterseniz. Buradan değerli dostlar e, duman çıkıyor. Ve e, başlarını hoş eden dumanlar. Zaten defne ağacı, defne yaprağı da e, çiğniyorlar. Neden? Çünkü burası Apollon Tapınağı'nın zaten ilk kuruluşu. E, Apollon'un e, bir çobana defne korusu içerisindeki e, bu alana kehaneti öğretmesiyle başlıyor. Bu çoban e, burada defne korusunun, defne ağaçlarının olduğu yerde bir tapınak yapıyor Apollon için ve daha sonra bu tapınak ta görev yapanlar işte bu çobanın soyundan gelenler oluyor. Şöyle öne doğru gidelim. Evet. Anlatmaya devam edeyim. Bir yandan da şu arkamdaki müthiş manzaraya bakmaya devam edin. Değerli dostlar, milattan sonra bin dört yüz doksan üç yılında artık buradaki Türk hakimiyetinin başlamasıyla Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinden de kırk yıl sonra bin dört yüz doksan üçte burada büyük bir deprem oluyor. Büyük depremden sonra da işte görmüş olduğumuz bu haline geliyor bu tapınak. Tapınakta yıkılmalar meydana geliyor. Sütunlar yeniden devriliyor. Günümüze ulaşabilmiş olanlar, ayakta kalabilmiş olanlar. Dolayısıyla Ege bölgesini etkilemiş olan bin dört yüz doksan üç depremi Osmanlılar dönemine denk gelir. Önemli bir depremdir. Burada büyük yıkıntılara sebep olmuştur. En son şurada kalmıştık. İşte Selevkos buraya e, yeniden kült heykelini getirdikten sonra Apollon Tapınağı yeniden e, işlev kazanıyor. O kehanetleriyle, bilicilik özelliğiyle öne çıkan, insanların çok önemlediği, önemsediği bir kutsal tapınak olarak yeniden işlevini sürdürüyor. Ancak Hristiyanlık dönemi daha sonra e, başlıyor. Marcus Aurelius, e, Roma'nın e, bu bölgede etkin olan son imparatorlarından biri. Onun ardından ne olacaktır? Bu bölgede dördüncü yüzyıldan itibaren Hristiyanlık hakim olunca, milattan sonra dördüncü yüzyıldan itibaren artık burada bir kilise yapılacaktır. Dolayısıyla tapınak o eski işlevini yitirmiştir. Çünkü o dönemde kehanet, bilicilik bunlar hep pagan adetleri olarak kabul görür ve kilise, Hristiyanlar bunlardan hoşlanmazdı. İşte Apollon Tapınağı yüzlerce yıl boyunca kehanetiyle, biliciliğiyle öne çıkan bu tapınak o tarihlerden sonra artık tek tanrılı dinlerin, Hristiyanlık ardından İslamiyet'in hakim olduğu bu e, coğrafyada artık Apollon Tapınağı olarak işlevini e, yitirecektir. Dolayısıyla bir zamanlar Milet'ten ta buraya gelinceye kadar on altı kilometre uzunluğundaki bu kutsal yolun en güneyindeki Apollon Tapınağı günümüze sadece kalıntılarıyla ulaşmış durumda. Son olarak da birkaç detay şu sütunlardan görmüş olalım. Devam edelim.
Evet, bu arada şu kuyuya da bakalım. Şöyle yaklaştıralım. Bakın kuyunun, şöyle ben alabilir miyim? Kuyunun içini sanırım görebiliriz buradan. İçi tabii zamanla dolmuş bir şey düşünmek lazım. Fay kırığı, alttan dumanlar çıkıyor. Ee, ve burada insanları e, sarhoş eden, o kahinlerin akıllarını e, uyuşturan ve bilicilik e, yapmalarına, kehanette bulunmasına sebep olan bir atmosfer burada oluşuyor. Tabii kahinleri de burada seçerek e, alıyorlar. Bu arada şu işlemeleri görün, spiraller. Bakın müthiş bitki işçiliği, spiral işçiliği burada dikkat çekiyor. Evet, şöyle arka tarafı yeniden görmüş olalım. Biz diğer iniş yerinden geçitten inmiştik. Bu taraftan e, çıkmış olalım.
Çekeyim, hemen geliyorum. Şey, servis atacağım.
Evet. Evet. Siz geçin. Evet, son olarak şu Temenos'u kutsal alanı yeniden e, göstereyim. Bir zamanlar sadece rahiplerin girebildiği bu alana da yeniden bakmış olalım. Şu müthiş dehliz, müthiş geçitten sonra yeniden Pronaos'a ön kısma doğru ilerliyor. Bir de son olarak size e, önemli kısımların hepsini aktardım zannediyorum, aklımda olanları, ama şu Dipteros denmesine sebep olan iki sütunlu tapınağın adeta bir sütun denizi gibi görünmesini sağlayan yan taraftaki sütun alanını da göstereyim. Günümüze ulaşmış kalıntılar gerçekten çok fazla burada yapılan arkeolojik kazıdan sonra. Tabi Didim dediğim gibi hiçbir zaman şehir olarak öne çıkmamış. Sadece bu kutsal tapınağıyla öne çıkmış. Bakın şurada iki sıra sütun tapınağın iki yanında bulunuyordu. Çok etkileyici bir görüntü kazanmıştı. Ve buradan tapınağın ne kadar etkileyici olduğunu şöyle biraz daha dıştan çıktığımızda fark edebilirsiniz. Ve bu sütunlar, yirmi metre uzunluğundaki sütunlar görebilirsiniz. Dünyanın en etkileyici yapılarından biri haline getirmiş Didim'deki Apollon Tapınağı'nı. Evet, şimdilik bununla iktifa edelim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize selamlar.